Evet. Buradan başlattırdım bu videoyu. Bir de videoyu beğenirseniz şimdiden sevinirim diyorum dostlarım. Başlıyoruz şu giriş kısmıyla. Evet, atını çekmiş buradan. Burayı geliyor. Ne yapmak istiyor? Bir yerden oynatmak istiyor bu taşı, değil mi? Tabi ben de buna fırsat bilip rakibin atına saldırıyorum. At H5, ver atı diyorum. Tabi diyor, hay hay diyor. At çarpı H5, at çarpı H5'e vezir çarpı H5, vezir çarpı H5'ten sonra atını tekrar koyuyor F6'ya vezir isteyerek hemen kaçırırız veziri. At istiyor çünkü. Veremeyiz veziri. Dedim hemen. Vezir D1, vezir D1'e çekildim. Vezir D1'e. B4 oynuyor burada. Ver piyonu diyor. Tabii ki de onu atla tutmayı tercih ettim. G1'deki atla at E2'ye geldim. C3 tutarak rakip de B çarpı C3 vuruyor. B çarpı C3, B alır C3, B alır C3'e at alır C3 kırdım. Kırınca fil D6 geliyor. E'deki diyorum ben. F8'deki fili D6'dan sokmuş. Merkezi parçalama fikriyle. Hatta direkt beni açmaza bile alabilirdi. Almamayı mı tercih etti? Ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum ama. Hemen böyle yapınca rok attım. Rok. Roka şimdi. O da rok atıyor. İki tarafta kısa rok attı. Buralara artık oyun ortası. Dolayısıyla burada çok çok temkinli, dikkatli oynamamızda yarar var. Kale 1 geldim. Kale 1 ile. Şimdi ben diyorum merkezi açmak istiyorum diyorum kardeşim. Basit bir şekilde. Rakip buna izin vermeye müsaade etmiyor. Atı açmaz oluyor şimdi arkada kalem boşta kalacağı için. Kaleyi bir tık öne salladım. Kale 2. Açmazdan çıktım diyorum ama adam gene basıyor. Bu sefer atla bastı bu arada. At E4 geldi. Ver diyor C3'teki atı. Tek piyon tutuyor. Dolayısıyla onu vezirle tutmam lazım ki bu da filin çaprazına maruz kalmak anlamına geliyor. Vezir E1 yaptım. İlginç bir hamle. Yani şimdi diyorum ki senin diyorum filine doğru bakıyorum ben diyorum. Eğer atımı kırarsan diyorum şayet bunu çok güzel bir şekilde kıracağım. At alır C3 vuruyor. At alır C3'e kalemi istediği için bir taraftan almak zorundayım tabii ki. Atını piyonla. B çarpı C3 dedim. B alır C3, B alır C3'e ver fil diyorum. Fil kaçıyor. D6'ya, fil D6'ya. F piyonlarından birini sürdüm. F2'deki piyonu F3'e sürdüm. E4 sürmeye hazırlıyorum.
Rakip burada veziri çekti. Vezir C7. Vezir fil bataryası kurdu bu arada rakip. Dikkat ediniz, burada batarya kurduğu için şimdi adam direkt veziri isteyerek geliyor burada. E4 sürdüm burada merkezi parçalama fikriyle. Rakip de burada hemen alıyor D5'teki piyonuyla E4'e kırıyor. D alır E4, D alır E4'e. F çarpı E4, F alır E4, F alır E4'e. Fil G3 geliyor. D6'daki fili G3'e soktu. Ver diyor E1'deki veziri. Veremem tabii ki diyorum. Vezir F1, vezir F1 ile. Bakınız burası ileride açılacağı için tabii bu fil şu an bakmıyor ama piyonlardan dolayı hem kalemiz de burada olduğu için açılması durumunda burayı savunmamız lazım. Adam daha sonra veziri de buradan sokup mat atakları gelebilir. Burayı savunmamız gerekiyor. F5 oynuyor rakip. Merkezi parçalamak için. Ben de parçalattırmıyorum. F5'e E5 ile kapattım. Şimdi fille vezirin bağlantısını engelledim. Bakışını engelledik. Dolayısıyla burada artık açılamaz diyorum ama beyaz kareyi biraz zayıflattırdım yalnız. Öyle bir problemimiz var. Sıkıntı değil. Rakip vezir C6 geliyor. Sen diyor eğer veziri veya kaleyi yanlış bir yere kaçırırsan diyor bir vuruşluk matım var diyor. Bir vuruşluk mata bakar iş diyor. Dolayısıyla hiçbir yere oynayamıyorum. Ne vezirle bir yere oynayabilirim ne kaleyle bir yere oynayabilirim. Yani beklemedeyim şu an. Bu hamlesinden sonra bir kaleyle geldim. Bir ver bakayım şu kuzuyu dedim. Ver şu fili. Adam piyonla karşılıyor. Ver diyor kaleyi. Tabi o zaman ben senin filini alacağım diyor. Eğer kaleyi veriyorsan diyor. Kaleyi veriyorsan ki bir bildiğim vardır diyor. Hemen almadım kale. F3 geldim, önce bir fili korkutuyorum. Hem şimdi halihazırda kapattım çaprazın. Bataryayı kapattık oradan. Ama veziri bir yere çektiği zaman bu sefer fil tarafından baskı altında kalacak kale. Vezir C7 kaçtı. Şimdi diyor fille alacağım ben senin o kaleni diyor. Dolayısıyla hemen vuruyorum buradan. Kale alır G3. Kale alır G3 vurdum ama bu kötü bir hamleymiş maalesef ki. Ama sıkıntı değil. Bir tane kale eksik oynayabilirim ben diyorum. Buna F çarpı G3 vuruyor. G3'teki kaleyle kalemi alıyor piyon. Açarak da aynı zamanda veziri istedi. Hemen veziri çektim yana. Vezire 1. G3 piyonuna saldırdım şimdi. Piyon hedef durumunda. Vezir tarafından çok rahat alınabilecek bir piyon. Kale F7 oynuyor burada. Enteresan bir hamle yaptı burada. Niye bunu yaptı anlamadım ama piyonu bırakıyor basitçe.
Vezir çarpı G3. Şimdi son buradaki piyonu da güzel bir şekilde destekliyorum vezirimle. Dolayısıyla hani buradan veziri sokarsa diyelim hem şah tutuyor hem vezir, yani çok zor orayı sökmesi ama buna E'deki kaleyi F8'e çekiyor. Kaleyi çiftleme fikriyle geliyor rakibim. Çift dediğinde de şimdi bu C1'deki fili E3 karesine attım. Mesela F hattında ya kalesi. O F hattındaki kalelerden birinin mesela atıyorum buraya mı gelecek diyelim. Gelirse bunu fille çakma ihtimalim var. Dolayısıyla hemen gelemez diyorum buraya. Vezir de burada çünkü. İki tane manyak taş o kaleyi manyak bir şekilde tutuyor ama kalesi büyük sıkıntı çıkaracak bize. Derken devam ediyorum bu hamleyle. Fil D5 geldi. Fil D5'in başka bir amacı da daha var aslında. Yani veziri çekip gene batarya kurmak istiyor ama bir türlü o bataryayı kuramadı gibi bir şey ama bu hamleden sonra ben hamlemi sürdürüyorum. Kale 1. Kale 1 oynadım. Ne istiyorum? E dikeyini almak ama şöyle bir şey var. Şimdi kalelerden biri zaten F hattına inecekti. Bir de şah çekeceğini bildiğim için şahı kaçırıyorum sonradan. Aslında sonradan değil, hemen kaçırıyorum. Bu kaleye bir hamlesinden sonra rakip bu piyonu sürmüş. Şimdi bu piyonu niye sürüyorsun kardeşim? Hani ne alaka yani bu piyonu sürmen? Ben anlamadım da gitti biraderim. Şimdi aslında burada zayıflık yapıyor aslında şuradaki esinti. Yani şimdi burayı açtı ama gerçi bu vezirle buradan, kale de burada olduğu için aslında buradan çok rahat tutabilir ama öyle bir problem var. Orayı tutması ama tutması halinde vallahi orayı basarım ben duruma göre de. Gerek kalmadı basmama. Şahla kaçtım. Hani kalenin tehdidinden kaçtım. Şahla. Kaçınca o F7'deki kalesi geldi F1'e kondu. Ver diyor E1'deki kaleyi. Tamam diyorum. Alıyorsan aldım. Fille çekildim geriye. Başka yerden açmak istiyorum. Hattı diyor diyerek geliyorum burada. Kale alır E1 vuruyor o da. Hay hay diyor. Kaleni de alırım ben diyor. Kale alır E1'e şimdi. Vezir alır E1. Vezir alır E1'e. Rakip de vezir C6 geldi. Hala G2'ye bir batarya var. Baskı da var. Dolayısıyla tekrar tutmak zorundayım o piyonu. Vezir G3 geldim tekrar.
Burayı savunmamız lazım. Tek şah tutuyordu. Adam iki tane taşla basıyor. Hem vezir hem fil. Aynı anda basıyor yani. Hem vezir A4 de girebilir. Öyle bir sorun da var. Dolayısıyla da şahla geldim bir. Vezir G3 hamlesinde şah G1 diyorum ben. Rakibin şahı geliyor burada. Şah G7 oynuyor. Şah G7'ye. Niye böyle bir hamle yaptı anlamadım. Acaba şunun peşinde mi? Dedim. Şahla kaçtım tekrar. Şah G1. Şah G7'sine şah G1 yaptım. Şimdi vezir B6 oynuyor. Aşağıdan dalmak istiyor. Tabi dalacağını bildiğim için fil C1 yaptım. Biraz geriye çekildim. Geriye çekilince adam vezirle dalıyor. Şimdi bu vezir B1 hamlesi sıkıntılı bir hamle. İki fili aynı anda istiyor bu arada vezir. Dolayısıyla vezirle tutmam lazım siyah fili. Yani tuttuk ama rakip kale gene böyle oynuyor sakin sakin. Burada fırsatı kaçıran hamleyi mi yapmış, ne yapmış bilmiyorum ama devam ediyorum. Kale F7'sine bir tane vezir H6'dan şah veriyorum. Ver şahı dedim. Şahı koruyor, kaçıyor tabii ki de. Şah G8. Şah G8'e şimdi burada tekrar ne oynuyoruz? Şah G8 hamlesine vezir D2. Vezir D2 geldim. A2'yi de tuttum. Dolayısıyla vezir D3 oynuyor rakip. Gel vezirleri kırışalım diyor. Hem mat istiyor. Dolayısıyla mat da değil direkt ama şah çekmek istiyor basit bir şekilde ama buna gerek kalmadı şah çekmesine. Vezirimi feda ediyorum ben dedim. Vezirsiz oynayacağım burayı diyorum. Yani fil çiftiyle oynayacağım ben diyorum. Fil E2. Ver diyorum veziri şimdi. Vezirle birlikte istediğim için hem fille de basıyorum. Dolayısıyla hay hay diyor. Vezir çarpı D2 vuruyor. Vezir çarpı D2'ye şimdi fil çarpı D2. Fil çarpı D2'den sonra kale B7 oynuyor. Aşağıdan dalmak istiyor. Dalamazsın diyorum şimdi. Şahla giriyorum şimdi. G1'deki şahı artık hücuma katıyorum. Şah F2. Şah F2'ye kale B2 oynuyor. İlginç bir şekilde fillerden birini almak istiyor. Alınca zaten sıkıntı çıkacak. Dolayısıyla bir tanesini kaçırayım bari kaleden, kalenin menzilinden çıkarayım. Fil H6 oynadım burada. Fil H6 rakip şahın G7'den ve F8'den kaçmasını engellemekte bu fil H6 hamlesi. Hem piyonun da önünü kesti. Dolayısıyla blokaj görevi görüyor bizim bu fil. Devam ediyorum. Kale alır A2 vuruyor. Geçer piyonumu aldı o da. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil diyorum birader. Ben şah E3 geldim. Hatta piyonumu da feda ediyorum burada file karşı. Fili tutmak için. O da diyor hay hay diyor. Onu da alırım ben diyor. Bir güzel. Fil çarpı G2, fil çarpı G2'ye H3'teki piyon istekte şimdi fil tarafından. Hemen bu piyonu sürdüm H4'e. H4 oynadım. H4'e fil H3 oynuyor.
Şimdi onu saptırdık. Saptırınca rakip fili hemen E2'deki fil C4'e konuyor. Fil çarpı C4. Şimdi ver buradan kaleyi. Ver buradaki E6'yı gerçi alamıyorum. Fil buradan uzaktan tuttuğu için vuramıyoruz. Ancak kaleyi isteyebiliriz. Bir de A6 piyonunu istedim. Kale A5 geldi şimdi. Ver C3'ü diyor. Tabi veremem o piyonu. Şah D2 ile tuttum. Yanlamasına şahla gelmeye çalışıyorum. Kaleye doğru yavaş yavaş. Fil F5 oynuyor burada. Şimdi benim şahımın C2'den kaçmasını geldi rakip fil. Aa, ben de D5'te açmak istiyorum ama sen diyorum şimdi aldın aldın. Almadığın zaman ben burayı ilerleyip kilitleyeceğim burayı diyorum. D5'le. Şah F7 oynuyor. Şah F7'ye burada ben D5'teki piyonu E6 piyonu olarak alabilirdim. Şah ama gerek yok. Almamayı tercih ettim. D6 sürdüm burada. İlerlemeyi uygun buldum. Siyah kareleri kontrol etme fikriyle D6 piyonu sürüldü. Şimdi kale A5 oynuyor burada. A2'deki kaleyi A2 diyorum ben. A3'teki kaleyi A5'e attı. Kale A5. Kale A5'te bir taraftan hem kale C5 gelebilir. Kale aslında şimdi kale C5 yerine piyon istiyor. Dolayısıyla hemen fille tuttum burada. Aşağı alttaki fille fil F4. Piyonu savunduk önce. Savununca bu piyonu kale C5 geldi. Önce bir C4'teki fili istiyor ama A6'yı bıraktı burada rakibim. Buna fil çarpı 6 vurdum. Fil çarpı 6'ya kale C6 geldi. Uf, üstünlüğü yani üstünlüğü doğrudan saldı ya bu hamleyle beraber. Fili isteyerek gelse de kaçırıyorum hemen filimi. Kale C6 hamlesine. Alttaki fili isteyerek fil E2'ye çekildim. Fil E2 karesine çekildim. Fil E2'den sonra fil E4 oynuyor. Fil E4'e şimdi burada C4 piyon sürüşü geldi. Piyon ilerliyor. Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük çünkü şahın önünü açtım aslında. Şah için bir kare açtım. Açınca kalesini daldırıyor. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil kalenin daldırarak ama şahla hemen oyuna dahil oluyorum. Şah C3. Kale B6'ya şah C3. Şah C3'e şimdi fil C6 geliyor. Fil C6'dan sonra şimdi fil D3 geldim. Fil D3. Fil D3'e rakip şah kaçıyor tekrar. Şah E8. Şah E8'e şimdi fil E3 ver diyorum B6'daki kaleyi. Kale A6 oynuyor. Kale A6'ya C4'teki piyonu açarak oynuyorum. Açarak saldırıyorum. C5 ver diyorum alttaki bir daha kaleyi diyerek fille. Dolayısıyla kale A3 şah çekti. Ver şahı diyor. Ver bu iki filden birini diyor. Ben de tabii vermeyeceğim diyorum. Şahımı kaçtım. Şah D2'ye. Şah D2 geldim. Şah D2'ye.
Kale A2 bir şah daha. Fille kapatabilirdim. Ama kapattığım zaman fili C6'da olduğu için A4'ten konup C2'deki file basmayı tercih edecek. Çünkü kalesiyle de saldırdığı için kapatmamayı tercih ettim. Şahımı üst kata çıkarmayı tercih ettim. Alt kata değil. Üst kata çıkardım tekrar C3 karesine. Şah C3, şah C3'e. Kale H2, H4 piyonunu hedef aldı rakibim. Tekrar tuttuk piyonumuzu. Fille, fil G5. H4 piyonunu çok güzel tuttum fille şimdi. Fil G5'e. Kale H3. Yandan açmaza aldı beni. Sıkıntı değil çünkü şimdi kaçıyorum kale H3'ten sonra. Şah D4. Abi şu şahın konumuna bakar mısın abi? Merkezi karede ya bu. Merkezde duran şahtan korkman lazım aga. Merkezden tekrar buraya kanada dönebilir. Yani buralara doğru kaçabilecek kabiliyete sahip bu şah. Dolayısıyla bu şahı durduramazsın. Şah E7 oynuyor burada. Şah E7 diyorum. Şah D7 oynuyor. Şah D7 oynayınca rakip şimdi burada. Fil F1 gelmişim. Bir H3'teki kaleyi istedik. Ver diyorum kaleyi. Kale G3 oynuyor. Kale G4 şah çekmek istiyor hemen basit bir şekilde gördüğüm için. E2'ye attım fili. F1'deki fili E2'ye koydum. Kalenin G4'ten şahını çekmesini engelledim ama kale G4 oynuyor burada. Kale G4 diyorum. Kale G2 oynadı E2'deki file saldırarak ama fili en arkaya çektim ben de hemen. Fil D1, fil D1'e. Rakibim burada ne yapıyor? Gidip ne oynadı? Bir dakika bakalım. Evet, fil D1'e evet. Kale D2 şah çekiyor evet. Kale D2 şah. İşte bu hatalı hamleydi. Neden? Şah çeksem bile unuttuğum bir şey var. Ya arkadaşım bunu görmüyor musun? Buradan tak diye ve vuruyorum zaten. Fil çarpı D2. Fili görmedi herhalde rakibim. Fil çarpı D2 hamlesinden sonra işte burada oyun kaybediliyor. Bu kale boşta yani normalde. Hemen alıyoruz fırsatı. Fırsatımız varken aldık kalesini fille. Fil olur D2'den sonra. Rakip şah tekrar kaçıyor. Şah E8'e. Şah E8'e tekrardan fil G5 geldim. Tekrar eski konuma çektim filimi. Fil G5, H4 piyonu koruyarak. Geliyorum rakip şah F7'ye çekiliyor. Şah F7, şah F7'ye. Ne yaptım? D1'deki fili C2'den soktum. Yavaş yavaş oynamaya çalışıyorum dedim fille. Tamam mı? Rakip şah tekrar geriye çekiliyor.
E8'e o pozisyona doğru çekti tekrar. Eski konumuna ayarladı şahını. Şah E8. Şah E8'e şimdi D4'teki şahı C3'e çektim geriye doğru. Kanattan oynayacağım ben diyorum. Şahla. Buna rakip şah D7 geliyor. Şah D7 oynayınca şah B4 geldim. Şah B4. Şahım resmen atağa kalktı. Kanattan buraya doğru sızacağım. Şah C8 geliyor. Benim şahımın önünü kesmek için. Şah A5 geldim. B4'teki şahı A5'e koydum. İçeriye dalmak üzereyim şahla diyorum. Benim şahımın önünü kestin. Kesmediğin takdirde senin bu filini ve şahın ilerlemesini durdurmuş olacağım diyorum. Dolayısıyla yapması lazım. Benim önümü kesmesi lazım. Şah B7 ile bu işi gerçekten durdurdu. Yani benim şahımın önünü kesti rakibin şahı. Şimdi buna ek olarak şah B7'ye burada fil B3 oynadım. Fikrim şu. Senin diyorum bu piyonun hedef ve aynı zamanda fil bu piyonu savunmak zorunda diyorum. Ayrılırsa da hemen vuruyorum. Ki birkaç hamle, bir iki hamle sonra o hamle ortaya çıkıyor. Fil B3'e fil D7 oynuyor. Fil D7'ye şahımı tekrar geriye çekiyorum burada. A5'teki şahı. Şah B4. Şah B4'ten sonra rakip tekrar C6'ya geliyor filini ve bırakıyor bu hamleyle birlikte. Evet, son hamle geliyor. Son darbeyi koyuyor B3'teki fil. Fil çarpı E6. Evet. Şu fil buradan geldi kardeşim. Buraya kondu. Ve rakip şahın artık C8'den girmesi engellendi. Yani E6'daki fil kesiyor. Dolayısıyla ya buraya ya buraya kaçacak ya da buraya kaçabilir. Ha, buraya kaçarsan şahla buradan dalabilecek durumdayım. Yani bildiğin kayıp. Makineyi de gördüğünüz üzere ne diyor burada? Yani 10, 12, 13 hamlede mat var diyor. Fil çiftiyle mat etme şansın var diyor yani. 10, 12, 13 hamlelik matın var diyor fil çiftiyle. Yani kısaca rakip terk etti bu piyon hamlesinden sonra. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videonun başlığına şöyle koyalım dedik. Hemen söyleyelim. Fil çifti ile fil çifti Nasıl kullanılır? Fil çifti nasıl kullanılır diye konulabilir bu başlık. Evet. Şimdi hemen söyledik. Fil çifti nasıl kullanılır diye vermiştik bu kararı. Öyle de düşündüm. Öyle de oldu çünkü bu başlık. Güzel bir başlık. Fil çifti nasıl kullanılır diye. Evet. Yorum ve düşüncelerinizi merak ediyorum şimdiden. Yorum atarsanız sevinirim. Mesajlarınıza olabildiğince çabuk vermeye, yani çabuk yanıt vermeye çalışacağım dostlarım. Sizleri seviyorum şimdiden. Cansınız. Görüşmek üzere diyorum. Bay bayın.